Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere diyafram felci sonrasında diyafram yükselmesi olan bir hastanın ameliyatını, yani diyafram plikasyonu yaptığımız bir ameliyatı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hastamız akciğer kisti nedeniyle daha öncesinde ameliyat olmuş. Hasta sonrasında diyafram fıtığı nedeniyle karından açık olaraktan ameliyat yapılmış. Sonrasında nefes darlığı olması üzerine yapılan tetkiklerde sol diyaframın tamamen eleve olduğu şekilde görüldüğü gibi görülmüş ve bunun üzerine ameliyat kararı verilmiş. Hasta da ameliyat olmak için tarafımıza geldi. Öncelikle karna trokarlarımızı girdik. Trokarları e, zorlanarak da olsa girdikten sonra içeriği e, eksplore ettiğimizde e, güm kesisinin olduğu yerde boylu boyunca görüldüğü gibi ciddi bir yapışıklığı olduğu görülmekte. Ve burayı yavaş yavaş öncelikle e, eksiz etmeye çalışıyoruz ve karın ön duvarından ayırmaya çalışıyoruz. Burada hem omentum, e, kolon ve mide buraya yapışık vaziyette. Yavaş yavaş e, görerek keskin bir şekilde ligaşür veya koter kullanarak burayı e, yavaş yavaş karın ön duvarından ayırıyoruz. Bu işlemi yaparken olabildiğince dikkatli olmamız lazım. Buradaki karın içerisindeki herhangi bir organa zarar vermemek için. Çünkü burada termal hasar verdiğimiz zaman da daha sonrasında yine komplikasyon gelişebilmekte. Bu nedenle tamamen görerek gitmemiz gerekiyor. Özellikle daha öncesinde ameliyat olmuş hastaların karnında işlem yaparken hepimizin bildiği gibi. Şimdi e, karaciğeri gördük, falsiformu gördük, anatomiyi bir miktar ortaya koyduk. Ve hastanın daha öncesinde ameliyat olduğu için diyaframdan e, bu bölgedeki ciddi yapışıkları var. Burayı şu anda çok net bir şekilde görebilir hale geldik. Hastanın e, sol diyaframının e, ciddi şekilde elev olduğu şu, buradan bakınca da görülüyor. Ve eski ameliyat bölgesine e, omentumun, kolonun ve midenin yapışmış olduğu görülüyor. Biz yavaş yavaş keskin diseksiyonla, hook'la e, buradaki yapışıkları tamamen gözeli dokulardan çalışarak ayırıyoruz. Görüldüğü üzere. Hiçbir şekilde acele etmiyoruz. Bu işlemi yaparken de hastanın başını otuz derece ile kırk dereceye yakın yukarı eleve ederekten ters Trendelenburg pozisyonunda çalışıyoruz. Şimdi e, görüldüğü gibi yavaş yavaş e, tüm karın ön duvarından ve diyaframdan e, serbestleyip tüm karın içi organları aşağı doğru almaya çalışıyoruz. Bu işlemleri yaparken e, olabildiğince e, anatomik planları takip etmeye çalışıyoruz. Künt diseksiyona izin veren bölgelerde yavaş yavaş kanatmadan künt çalışıyoruz. Künt diseksiyonun izin vermediği yerlerde ise ligaşür veya e, koterle keskin diseksiyonla ilerliyoruz. Bu işlemleri yaparken e, yavaş yavaş bir e, aletimizle aşağı doğru traksiyon yaparken diğer aletimizle keskin diseksiyonla e, anatomiyi tamamen ortaya koymaya çalışıyoruz.
Şu an aletlerimiz e, bayağı zorlanmaya başladı. Çünkü diyafram ciddi şekilde yukarıya doğru eleve olmuş durumda. Akciğer filminde gördüğünüz gibi. E, akciğer apeksine doğru e, diyafram ilerlemiş. Mide burada ters dönmüş vaziyette. E, bu şekilde yerleşmiş. Dalak, mide, kolon hepsi bu yükselen diyafram içerisinde yukarı doğru hareket etmiş. Şu an biz yavaş yavaş tüm e, yapışıkları ayırıp e, aşağı doğru çekmeye çalışıyoruz. Bu işlemi yaparken de biz daha çok görüldüğü gibi koter ve hook kullanıyoruz. Bu şekilde daha ince diseksiyon yapabilme imkanımız oluyor ve alttaki veya çevredeki dokulara e, zarar verme ihtimalimizi minimalize etmiş oluyoruz. Yavaş yavaş e, diseksiyon e, alanlarını takip ederek e, bir alanda zorlandıysak diğer alana geçiyoruz. Şu an yavaş yavaş dalağın üzerinde e, çalışmayı sürdürüyoruz. Şu an dalağı gördük. E, dalakla mide arasına doğru ilerliyoruz. Burada yavaş yavaş, e, çünkü buraya daha önce işlem yapıldığı için burada ufak kanamalar olduğu zaman hemen kanamayı durduruyoruz görüldüğü üzere. Çünkü kanama olursa görüş alanımızı bozacaktır, diseksiyon alanımızı kaybedeceğiz. O zaman e, ameliyatın e, başarı oranı düşecek ve e, burada görüş alanımızın kalitesi bozulacak. Şimdi karaciğeri olan bir omental yapışıklığı var. Bunu da ayırdık. Yavaş yavaş e, anatomik planı tam olarak ortaya koymaya başladık. Şimdi mideyi de aşağı doğru çekmeye çalışıyoruz. Midenin e, diyaframa olan yapışıklarını ayırıyoruz. Bakın özofagus burada. Ee, daha özofagusa gelemedik. Özofagustan sonra ne kadar çok e, diyafram yukarı doğru çıkmış olduğu burada daha net anlaşılıyor. Özofageal hiatus e, daha gelmedik. Şu an oraya doğru gidiyoruz. Ee, ama e, diyafram apeksi ne kadar akciğer apeksine doğru ilerlemiş olduğu net bir şekilde anlaşılıyor. Şu an dalak e, ve mide arasındaki omental yapılar e, daha önce diyafram onarımı yapılan bölgeye ciddi şekilde yapışmış. Burayı keskin diseksiyonla e, yavaş yavaş ayırıp tamamen dalakla mideyi aşağı doğru çekmek istiyoruz. E, bunu neden yapıyoruz? Çünkü plikasyon işlemini e, tam bu alandan yapacağız. O nedenle bu alanı tamamen açmamız gerekiyor. Dalak ve mideyi komple serbestleyip yavaş yavaş aşağı almaya çalışıyoruz şu anda.
Dokunun bize izin verdiğini görüyorsunuz. Yavaş yavaş acele etmeden e, dokunun izin verdiği alanlardan e, keskin diseksiyonlar yaparak yavaş yavaş aşağı doğru e, dokuyu çekiyoruz. Şu an e, görüldüğü gibi tüm yapışıkları ayırdık ve artık mide ve dalak rahat bir şekilde aşağı doğru basabilir hale geldik. Eskiden onarılmış bölge. Eskiden de bence bu hastaya plikasyon yapılmış. E, diyafram fıtığı diye hasta söylüyor ama öyle bir şey yok. Bence plikasyon yapılmış. Bu bölgeyi tekrar explore ediyoruz. Nereye e, dikiş koyacağımızı anlamaya çalışıyoruz. E, hangi alandan gidelim? Çünkü burada dikiş koyacağımız alan çok önemli. E, nereden nereye daha düzgün bir dikiş korsak o zaman daha iyi diyaframı normal seviyesine doğru çekebiliriz. Bunu şu anda ölçüp biçmeye çalışıyoruz. E, bu arada da dalağı ve mideyi aşağı çekmek için e, arkaya bir sponge yerleştirip e, pozisyon alıyoruz. Şimdi e, özofageal hiatusun e, bulunduğu alandan hemen başlayıp oradan plikasyon işlemine başlayacağız. Bunun için bir sütür mesh kullanıyoruz biz. Sütür mesh'te görüldüğü gibi e, bir plikasyon işlemine başlıyoruz. İlk başta hemen sıkmıyoruz. Yavaş yavaş e, görüp dokuyu ortaya koyduktan sonra sıkma işlemini yapıyoruz. Ve sıkma gerginliği de e, çok aşırı gerersek buradaki yaptığımız sütürasyonlar yırtılır. E, o nedenle e, çok gerginlik, aşırı gerginlik oluşturmayacak şekilde bir e, sıkılaştırma işlemi yapacağız. E, öncelikle görüldüğü gibi plikasyon için sütürasyonumuzu yapıyoruz sütürmeşle. Daha sonra e, hafif gerginlik oluşturup yavaş yavaş sütürlerimizi e, sıkılaştırıyoruz. Burada e, özellikle e, sol taraftaki dikişleri e, korken çok dikkatli olmamız lazım. Arkada hemen perikard var çünkü. O yüzden burada derin bir sütürasyon yapacak olursak perikarda zarar verebiliriz ve burada perikard tamponadı yapabiliriz. E, bu da çok ciddi sorunlara neden olur. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. E, ve sütürleri de hep aynı yerden geçmememiz lazım. E, sütür meşi kullanırken daha sağlıklı ve sağlam bir e, granülasyon dokusu oluşturmak için e, bir milim iki milim farklı alanlardan geçmek lazım. Yavaş yavaş e, plikasyonumuzu e, oluşturmaya başladık.
Hiç acele etmiyoruz. Çünkü burada zor olan şey şu. Yukarı doğru gittiği için diyafram, burada aletler çok zor ulaşıyor buraya ve çok tepede dikiş atmak gerekiyor. Çok kolay değil. Ama yine de şu an için yavaş yavaş da olsa ilerleyebiliyoruz. Acele etmeden. Şu an ikinci sütürmeşimizi girdik içeri. İkinci sütürmeşimizde plikasyona devam ediyoruz. Birinci ile aşağıdan yukarı geldik. İkinci ile yandan ortaya doğru geliyoruz. Yavaş yavaş gerdikçe plikasyonumuz daha net ortaya oturuyor. Dediğimiz gibi bu plikasyonu çok aşırı gergin yapmadan e, diyaframı aşağı doğru çekecek, en düzgün pozisyonda duracak hale getirmeye çalışacağız. Bu sütür meşi de ben o yüzden daha çok seviyorum. İstediğimiz kadar çekip istediğimiz kadar gerginlik oluşturabiliyoruz. E, dokuda bir miktar daha sağlam bir tutunma sağlıyor bize. O yüzden yavaş yavaş şu anda plikasyonumuzun e, oluştuğunu görebiliyorsunuz. En sonunda bu sütür meşleri kesinlikle düğüm atmak lazım. E, düğüm attıktan sonra da üstüne bir klip koyup e, sağlam bir şekilde bitirmek gerekiyor. Bir düğüm atıyoruz, üstüne bir klips koyuyoruz biz. Şu anda e, plikasyon işlerimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi son kontrollerimizi yapıyoruz. İçeriği yıkıyoruz, temizliyoruz ve diren koyup çıkacağız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi beğenmeyi e, ve bize abone olmayı unutmayın. Tekrar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.